Çıkarın bizi.
Çıkarın yeter.
Yeter artık ya.
Yeter. Çıkar.
Levent, buradan kaçalım mı?
Aa!
Merhaba merhaba arkadaşlar. Oyun ve Eğlence elli yedi kanalına hoş geldiniz. Ben Demir. Bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz Levent?
Ee, hapisten kaçma oynuyoruz.
Hadi o zaman bu hapisten kaçalım.
Duvarı patlatmışız bile.
Ne bu?
Aa, bu ne? Aa, sen basacaksın ona.
Ah. Basıyorum.
Teamwork ya. Ben geçeceğim. Ben de buradakine basacağım. Gel. Aa, bu adam da bize yardım ediyor.
Geldim. Gelsin gelsin o da.
Bozmaz. Borulardan tırmanalım.
Koş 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 koş.
Buradan yine yukarı çatıya mı çıkıyoruz ya?
Yukarı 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 yukarı.
Allah, sıkıştım.
Oh, geldim.
Tamam.
Açtım.
Buradan atlıyoruz. Allah!
<gasps> Ah, ayağım acıdı ufak. Bu ne?
Burası ne böyle? Aa, birimizin basması lazım. Tamam, ben basarım, siz geçin.
Geçtim geçtim geçtim. Yok, birinin basmasına gerek yok, zaten yeşil yanıyor.
Ha, e, tamam.
Abi ne yapacağız burada?
Aa, Viti düştü.
Tamam.
Basmayalım, basmayalım. Viti orada kal.
Boş ver. Geç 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 geç.
Geçiyorum, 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 geçiyorum.
Bas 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 bas.
Basıyorum, basıyorum. Ya <laughs> da Viti'yi alsak mı ya?
Geldim. Ya boş ver biti ya. Devam. Hop bastım. Bir dakika.
Allah, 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 Allah! Uh, çok zordu.
Ben de geldi. Bas abi.
O zaman ben basıyorum.
Ha, basmaya gerek yok.
Geç.
Basmaya gerek yok. Gel.
Olsun, Viti gibi taklaya gelmeyelim.
Gel. Ha. Gerekiyormuş.
Senin yüzünden canım acıdı.
Kusura bakma, bir şey test ettim. Hop.
Allah, Allah, Allah.
Aa! Ayağım çok acıdı ya. Aa!
Yakalanmayalım. Aa, aa, geliyor, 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 geliyor.
Aa, bana bakıyor. <gasps> Çok küçük olduğum için beni gör. Aa, geliyor peşimde.
Merdivenden çık, merdivenden çık, merdivenden çık. Ya borularda.
Ya beni, beni son anda fark etti ya. Geliyorum, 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 geliyorum. Gel.
Havalandırmada bekliyorum. Gelmişsin, tamam.
Kaç, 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 kaç. Hop. Kaç, kaç.
Ben sıkışıyorum.
Oh, tamam.
Havalandırmaya sığmıyorum.
Aa, yeşile basıyorum, geç.
Sarıya bas şimdi.
Hop bastım.
Şimdi kırmızıya.
Hop bastım. Şimdi de mavi.
Şimdi maviye.
<gasps> Çok iyiydi be.
Uf. Ben neye basayım söyle.
Yeşil.
Basıyorum.
Sarı. Ya da gerek yok sarıya.
Bas.
Kırmızı. Aa, şimdi de maviye.
Of, geldim.
Gel.
Bu ne?
Ne diyor?
Aa, buradan gideceğiz.
Buradan git.
Gel gel.
Sola da bakacağım.
Gel gel.
Solda hiçbir şey
Gel gel gel. Kapıyı açtım, kapıyı açtım. Atladım. Oh.
yok.
Kaçıyoruz.
Oo.
Az kaldı, az kaldı, az kaldı.
Gel. Kaç kaç kaç.
Ee, bas.
E bu ne? Sağa sol.
Bas geçeyim. Hop, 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 hoppala cuppala bastım.
Basıyorum. O, o lav var. Çok dikkat. Tamam. Basıyorum.
Geçiyorum, geçiyorum, geçiyorum. Geçtim. Bastım.
Geliyorum. Geliyorum. Geldim.
Gel gel gel. Ee, Kırmızı mı? Yes.
Tamam. Şimdi sen geçeceksin.
Oo, çok güzel yapmışlar burayı.
Evet evet. Şimdi ben.
Hoppala cuppala.
Yine sen.
Hoppa.
Güzel.
Buradan böyle devam et diyor.
Abi. Oh düşüyordum.
Aman diyeyim.
Tamam.
Oo, level. Yeşil.
Ha, asmadan geç.
Kırmızı. Mavi. Ye- sarı. Kırmızı.
Yeşil.
Yeşil. Kırmızı.
Kırmızı.
Mavi.
Sarı.
Sarı.
Oo, pembe geldi.
Ah.
Ah, gel gel.
Pembe.
Bastım.
Yeşil.
Aa, biraz fazla kolaymış sanki ya.
Çok eğlenceli bence. Ah. Heh.
Ama takım çalışmasının gücünü kullanarak geçiyoruz. O yüzden de kolay.
Evet. Evet. Oo.
Burası çok tehlikeli.
Geçtim, geçtim, geçtim. Geçiyorum, geçiyorum, geçiyorum. Geçtim.
Kırmızı kutu. Ağır.
Geçtim. Şimdi pembe.
Ve kırmızı.
Bum.
De bu.
Aa!
Git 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 git. Gelme gelme gel. Anahtarı alacağız, anahtarı alacağız. Açıl susam açıl.
Açıldı. Ah, tamam, geçtim. Bas bas bas.
Kutunun arkasında bir şey var mı?
Bas bas bas.
Yokmuş.
Bas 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 bas. Hemen kaçalım, hemen kaçalım.
Bu nasıl bir mahkum, zindana koymuşlar ya.
Yay. Gel gel gel.
Kutulardan yukarı.
Zıpla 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 zıpla.
Oh oh.
Ay. Ha. Ay.
Hoppa. Allah.
Hop. Lan.
Ay. Aa. Hatta biraz burada momentumla.
Hop. Yeah.
Aa. Bu ne? Evet, bir şey diyeceğim. Ben buradan çıkarım.
<laughs> Ay ay. Ayağım çarpıyordu.
Ay.
Az kalsın. Ah.
Beni gitti. Aa, iyi misin?
İyiyim iyiyim. Hemen geri geldim.
Ee,
Burada aa çıktık. Aa!
Aa, tuşa bastım, tuşa bastım. Ne oldu?
Bilmem.
Oh, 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 çok hızlı oldu.
Oo. Ben de öyle yapacağım. <gasps> Çok hızlıyım şu an. Çok hızlıyım. Çok hızlıyım. Çok hızlıyım. Çok hızlıyım. Çok hızlıyım. Aa!
Hoppa, cuppa, hoppaley, hoppaley,
Hoppala hoppala. Hoppala kokkale kokkale kokkale. Amanin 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 amanin.
hoppa.
Amanin ayağımız takılmasın. Kaymayalım düşmeyelim. Kaymayalım düşmeyelim. Zemin kaygan birazcık. Hoppa. Merhaba.
Büyük var ya.
Gel gel gel.
Geldim. Allah.
Bas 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 bas.
Geç geç geç. Takım çalışması olmasa hiçbir şey yapamayız.
Bastım. Evet ya.
Lan.
Ya. Bir kestirme denedim.
Kestirme.
Olsun olsun olsun. Aha.
Oo, çok zor.
Borular kırılmış birazcık.
Çok zor. Evet. Bu işte arkadaşlar biz böyle şartlarda kalıyorduk hapishanede. Borular kırık.
Evet ya. Nefes alamıyorduk.
Havalandırma parça parça. Bakar mısın şuna?
Evet ya.
Oh.
Oh! Gel gel gel, açtım yolu çabuk.
Oh. Geçiyorum. Geçiyorum. Ben bir ekstra zıplıyorum sanki. Niye öyle?
Ola bilmiyorum. Ama koş.
Geçtim. Basıyorum gel.
Of. Acaba bu parkurun sonunda yemek var mıdır ya? Çok acıktım ben.
Ya bizi beslemiyorlar orada.
Ay.
Ay, anlaşmazlık oldu.
Evet evet, bas bas. Ay. Ay.
E basıyorum.
Heh.
Heh.
Şöyle. Böyle. Hoppala çuppala kukkala. Hoppa. Gel bakalım.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Geldim, gelmekteyim, geldim, buradayım.
Yes.
Oo, ben sadece benim basmam işe yaramıyor burada. Lazerler de var.
Evet ya, ben de bastım hemen. Gel bakalım Levent. Aa.
Ayağım takıldı ya.
Olsun olsun.
Geldim.
Yes.
Aha, kameralara göründük yalnız.
Aa. Hızlı olmamız lazım Levent.
Soldan,
Levent çok hızlı olmamız lazım.
soldan, çaprazdan, soldan.
Aa, buradan.
Buradan yine sol.
Buradan.
Daha önce biri galiba buradan kaçmış, her yeri hazırlamış bizim için. Eyvah.
Evet.
Bu kim? Bu ne? Bu ne?
Nasıl kaçacağız? Nereden kaçacağız?
Bu halının altında bir yer mi var acaba?
Gel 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 gel.
Arkası dönük şu an.
Göremedi, göremedi beni, göremedi.
Bir de göremedik, kaçıyorum.
Anahtarı alacağız. Aldık. Gel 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 gel. Koşuyoruz, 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 koşuyoruz. Gel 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 gel. <gasps> Kapıyı açıyorum. Galiba kaçıyoruz. Galiba kaçıyoruz. Açıl ustam açıl. <gasps> Burası ne böyle?
Oh, bu da ne?
Aç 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 aç. Hop. Aa, yeşili açıyorum ben sana.
Ben soldan çıkacağım.
Aa, çok güzel olmuş burası.
Ya ben tramplamak istiyordum.
Maviyi aç.
Aa, var.
Kırmızıyı aç bir de bana.
Açıyorum. Bir dakika. Obaley. Obaley. Gel.
Hoppala. Şu tırmanayım hemen. Gel gel gel. Gel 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 gel. Aa, yukarı diyor. Oo.
Oo, uçuyoruz. Aa, lazerler var. Dikkatli ol.
Aman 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 aman.
Ama ben öldüm.
Aman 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 ben çok iyi. Uf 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 uf. Obby King, Obby King, Obby King.
O bir king. Ben de geliyorum.
Abi vallahi Obby King'im ben ya.
Bir king.
Uf. Aa, şuradan çıkacağız dışarıya. Aha. Tamam. <gasps> Levent. Levent gel gel gel.
Geliyorum, geliyorum.
Oo Levent. Burası çok sıkıntı. Çabuk gel buraya. Ga- Ne, ne olacak?
Geldim. Allah.
Burada ne yapacağız?
Oo, çok büyük koruma.
Oh.
Görüldü.
Oh.
Aha, silah var.
Vur vur vur.
Dur, öl. Öl. Seni canavar. Öl. Gelme.
Levent geliyor, kaç.
Gelme. Gelme, git. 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 Senin bize çektiğin acıları biz de sana çektireceğiz.
Sana çektireceğiz. Kafadan vuruyorum ben onu.
Bir şey değişmiyor sanırım.
O çok yaklaştı bana.
Bana da.
Ölmek istemiyorum.
Patlamadan ben.
Yakalamasın beni.
Hayır, gelme.
Hapse girmek istemiyorum.
Ben de geri dönemem oraya.
Buradan kaçacağım.
Oraya geri dönemem.
Buradan artık kaçmam lazım.
Oo.
Kaçıyorum. Kaç, az kaldı, patla. Arkadaşlar kaçmayı başardık.
Sonunda.
Oh be, zorladı biraz ama beni.
Çok zordu, evet.
O zaman arkadaşlar hapishaneden çok zor da olsa kaçtık. Ama biz Obby King olduğumuz için o kadar zor gelmedi yani, biz Obby King'iz. Ee, o zaman arkadaşlar bu videonun burada sonuna gelelim.
Evet.
Daha fazla böyle videosu gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Bay bay.